Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olan dostlarıma da selam olsun. Hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sizler için kısa ve bilgilendirici bir video hazırladım arkadaşlar. Arkadaşlık maçı neden yok? Dostluk maçı şu anda Konami'de efootball 2022 mobilde neden gözükmüyor arkadaşlar? Onun cevabını vereceğim. Arkadaşlar şu anda arkadaşlık maçı yok. Evet ama bunun gelmeyecek anlamına gelmiyor. Yani efootball 2022 mobilde bu olmayacak anlamına gelmiyor. Arkadaşlar güncellemelerle beraber bu yazın sonrasında arkadaşlık maçı gelecektir. Pek çok şey gelecek. Ana lig gelecek arkadaşlar. Bu yazın sonunda güncellemelerle gelecektir arkadaşlar. Konami tam olarak tarihleri açıklayacaktır. Onun haricinde arkadaşlar oyunla ilgili bazı hatalar var. Onlarla ilgili video gelecek arkadaşlar. Araştırıyorum, hazırlamaya çalışıyorum. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlık maçı gelecek, dostluk maçı gelecek, merak etmeyin. Sadece biraz zaman gerekiyor arkadaşlar. Oyun bu arada bence çok güzel arkadaşlar. Baya güzel olmuş. Mobil oyun. Bazı arkadaşlar da kaldırmadığı için çok üzgünüm. Ama oyunu güzel yapmışlar arkadaşlar. Konsollar neredeyse birebir görüntüler. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.